Sayın seyirciler, İstanbul bugün gündüz vakti geceyi yaşadı. Meteorolojinin günlerdir uyardığı yağmur öğleden sonra geldi. Yağmura eşlik eden fırtına ve kara bulutlar gökyüzünü karanlığa gömdü. Kent sakinleri zor anlar yaşadı. Hava ve deniz trafiği durdu.
Önce hafif başladı, bir anda şiddetlendi. İstanbul sağanak yağmura ve fırtınaya teslim oldu. Meteoroloji günler öncesinden uyardı. Beklenen yağmur akşam saatlerinde geldi. Hava bir anda karardı. Yağış, gök gürültüsü ve şimşeklerle birlikte başladı. Yağmura sokakta yakalanan İstanbullular zor anlar yaşadı. Kimi duraklara sığındı, kimi alt geçitlere. Mega kentte göz gözü görmedi. Sürücüler ilerlemekte zorlandı. Trafik durma noktasına geldi.
Peki İstanbul'da şu dakika itibariyle hava durumu nasıl? Bu sorunun cevabını Ali Çiçek'ten alacağız. Ali Çiçek, İstanbul'u felç eden şiddetli yağış devam ediyor mu şu dakikalarda?
Evet Hülya, şu dakikalarda az önce haberimizde izlediğimiz o görüntülerden çok da fazla eser kalmadı diyebiliriz. Zira yağmur etkisini azaltıyor her geçen dakika, şu dakikalarda da neredeyse durmak üzere diyebiliriz. Ancak son 3 saatte İstanbul gerçekten çok kuvvetli bir imtihan verdi. Yağmura karşı birçok noktada yollar suyla doldu, trafik içinden çıkılmaz bir hal aldı. Tabii iş çıkış saatine de denk geldiği için bu şiddetli yağmur sürücüler çok fazla zorlandılar. Hala şu dakikalarda trafiğin çok yoğun olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle ana arterlerde E5 ve TEM otoyollarını kullanacak olanlara buradan uyarımızı gerçekleştirelim. Alternatif yolları varsa şayet o yolları denesinler. Çünkü zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor bu yollarda. Biz de şu anda Ali Beyköy'deyiz. Yaklaşık 15 dakika önce hemen göstermek istiyorum. Sağ tarafımdaki bu yeşil alanın ortasında deyim yerindeyse yarım metreden de fazla su birikintisi vardı. Burada çok yoğun bir trafik oluştu. Sinirler gerildi. Hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler bu noktaya geldiler ve buradaki kanalı genişleterek bu yeşil alanı komple açtılar ve buradaki suyu tahliye ettiler. Trafiği normale döndürdüler. Söylediğimiz gibi AKOM alarmda sabaha kadar İstanbul'un birçok noktasında yüzlerce araç ve yüzlerce personelle yağmura karşı tedbirini almış durumda. Yağmur şu yönden de tehlikeli. Sadece yağmur değil bu. Aynı zamanda çok şiddetli fırtına ve zaman zaman hortum şeklinde de görülebiliyor. İşte bu yüzden yetkililer tedbirlerini almış durumda. Biz de buradan sürücülere ve vatandaşlara olası olumsuzluklara karşı tedbirli olmaları yönünde uyarımızı hatırlatalım. Söylediğimiz gibi yağmur yavaş yavaş bitti ve hayat Normale dönüyor İstanbul'da Hülya.
Ali Çiçek, teşekkürler, kolay gelsin. Sayın seyirciler, sadece İstanbul'da değil, şiddetli yağış başka illerde de hayatı felç etti. İzmir'de 17 yaşındaki genç kameralar önünde sele kapılarak hayatını kaybetti.
Yağmur İzmir'e aniden geldi. Şiddetle yağdı, kısa sürede sele dönüştü. Sel İzmir'de bir can aldı. 16 yaşındaki Ümit Özcan kaza yapan bir aracın sürücüsüne yardım etmek için durmuştu. Sele kapıldı. O anlar kameralara yansıdı. Bir süre sürüklendikten sonra seyir halindeki kamyonun altına girdi. Kamyonun altından Özcan'ın cansız bedeni çıkarıldı. Tekirdağ'da su altında kaldı. Süleymanpaşa'da vatandaşlar yağışa pazarda yakalandı. Sebze ve meyveler sele kapıldı. Kontrolünü kaybeden bir minibüs ve motosiklet kaza yaptı.
Ya kışın mallarımız gitti.
Şunları topla böyle malları hepsi al götür denize bırak hepsini.
Çanakkale'de de manzara aynıydı. Gelibolu'da bir şantiyedeki iş makineleri su altında kaldı. Kars'ı önce yağmur ardından dolu vurdu. Ortalık beyaza büründü.
Fırtınaydı geldi koptu. Ağaçlar, arabalar.
Ağaçların dalları kırıldı, çatılar uçtu. İş yerleri ve evler su altında kaldı.
Dolu, yağmur, karman çorman. Ağacı da kırdı.
Bir fabrikanın tabelası fırtınaya dayanamadı. Nöbetçi kulübeleri etrafa savruldu.
Terör örgütü IŞİD, Irak'ta terör estirmeye